Selamlar yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim. Hisse analizlerimize devam ediyoruz. Şöyle yayladan başladık. Hemen ilk önce ne yapıyoruz? Trendimizi atıyoruz. Şöyle bir yükselen trend içerisinde olduğunu görüyoruz. Kocaman bir trendimiz var. Şöyle yakın zaman inelim arkadaşlar. Şuraya baktığınız zaman burada güzel bir yükseliş olmuş. 2.70 küsürlerden bir anda güzel bir şekilde 4.57 küsürlere çıkmış. Neredeyse iki katına gelmiş gibi duruyor. Şimdi şöyle baktığınız zaman arkadaşlar yine yakın zamana burada bir flama görüntüsü görebilirsiniz. Güzel bir şekilde flama olmuş. Tabii ki burada bir de ne olmuş? Bu flamayı al sat yaparak oluşturulmuş. Yani buradan yukarı çıkmış. Şöyle çizelim hatta. Buradan direkt yukarı çıkmış. Bakın aşağı gelip tekrar yukarı gidiyor. Aşağı geliyor. Tekrar yukarı gidiyor. Aşağı geliyor. Tekrar yukarı gidiyor. Bu şekilde burada bir sirkülasyon olmuş ve burada hisse çıkarılmış. Şöyle çizecek olursak hemen şunu kaldırabiliriz. Flamayı çizelim. Şöyle flamayı çizecek olursak. Bakın şöyle bir flama düşünebilirsiniz arkadaşlar. Görüldüğü gibi burada bir flama görüntüsü oluşmuş durumda. Çalışır mı? İlerleyen zamanlarda göreceğiz tabii ki de bunu. Burada şu anda direnci flamanın direncine dayanmış durumda. Bunun üstüne kırarsa eğer ki üstüne çıkacak olursa veya üstüne bir ip bırakacak olursa ertesi gün üstünde devam eder diye düşünüyorum ama bunu kıramaz, aşağı gelirse o zaman ne olacak yine izleyip görebiliriz. O zaman da desteğin altına inebilir. Desteğimiz de burası arkadaşlar, görüldüğü gibi. Ama buradaki kırılımı takip etmekte fayda var ve fake kırılım da yapabilir. Ona da dikkat etmekte fayda var. Yani şu anda hani şu grafiğe bakarak bu hisseyi atlamak doğru olmaz. Sadece bunun üstüne kırdığında ve tekrardan aşağıya gelmediğinde emin olunduğunda bu flamanın çalışacağına emin olabilirsiniz. Yayla bu şekilde görüldüğü gibi daha önce şuradaki direnci ne kadar zorlamış? Bir iki defa zorlamış diyebiliriz. Bakalım Neler olacak yaylada. Evet, şu flama çalışırsa da ne kadarlık bir hedef var onu da bakalım. Şöyle görüldüğü gibi 6-10 yani dirence, yine yukarıdaki dirence dayanacak gibi duruyor eğer ki flama çalışırsa tabii ki. Hemen hızlıca geçelim şöyle. Aydem'e bakalım arkadaşlar. Aydem yeni arız oldu, onu biliyorsunuz. Arız olduğundan beri de sürekli aşağıya doğru geliyor. Artık bir dip bir şey oluşturması lazım. Bir yerden dönmesi lazım bu hissenin. Şöyle bakıldığı zaman bir çizik atarsanız, ben genelde yeni hisselerde çizmiyorum arkadaşlar. Ne olacağı ne belli olmuyor çünkü henüz grafiği oluşmamış oluyor. Görüldüğü gibi burada sürekli bir aşağıya geliyor ve buradaki düşen direncini kırmış durumda ve üstüne çıkmış durumda ve farklı bir düşen dirence artık geçmiş durumda arkadaşlar. Görüldüğü şey farklı bir düşen trende girmiş durumda. Aydem'de arkadaşlar çok fazla KY'nin elinde fazla mal vardı zannedersem %30'un üstünde bir mal KY'nin elinde kaldı. Buralarda halen da şu anda öyle. KY elindeki malı vermiyor. Onu da almak isteyenler var. O yüzden bu hisseyi aşağı aşağı getiriyorlar ama istedikleri yerden artık malı topladıkları zaman KY'nin elindeki malı aldıktan sonra tabii ki bu hisseyi yukarı süreceklerdir. Hisse şöyle bakıldığı zaman 9 liralardan 5 liralara kadar geldi. Bayağı bir düştü aşağıya. Daha da aşağıya da gelebilir de belli de olmaz. Burada KY'yi bıktırmak istiyorlar. Elindeki malı KY'den alıp o şekilde kendileri sürmek istiyor hisseyi. Şöyle hızlıca hemen geçelim. Sönmez Pamuklu'ya bakalım arkadaşlar. Görüldüğü gibi burada da bir yükselen trend aşağıya doğru kırılmış. Şöyle bakıldığı zaman öncesinde böyleydi ama biz güncel tarafından çizelim. Şöyle bir yükselen trend içerisinde olduğunu yine burada da görmüş oluyoruz ve şöyle yakın zamana geldiğimizde şu mumu değiştireyim, daha güzel görünsün şöyle. Şurası da bir üçgen görüntüsünü anımsatıyor diyebiliriz. Bakın şöyle bir çizik attım ve şuradan da bir çizik atayım. Buradan desteği kaldırıyorum şöyle.
Şuradaki dipten alıp şöyle çektiğim zaman burada bir üçgen görüntüsü görebiliyorsunuz. Buradaki üçgen görüntüsünü nereye kıracak? Bunu hep beraber göreceğiz ama sanki burada artık sıkışmış gibi yukarı doğru gidecek olursa şuradaki bu üçgeni yukarı kırma olasılığı yüksek olur. Çünkü artık sıkışma durumunda ve ya aşağı ya da yukarı bir yere patlayacak bu hisse diye düşünüyorum. İkisinden birisine ya aşağı kıracak ya da yukarı kıracak. Aşağıda en dibi şöyle bakarsak 2.91'lerde, buradan oralara kadar zaten inmez. Ama şu bizim desteğimiz nerede? Şöyle çizecek olursak, bunun altına inecek olursa burada tabii ki bir ters onayı görürüz ve o şekilde de daha da aşağıya gidecek diyebiliriz o onayı gördükten sonra. Ama şu anda tabii ki öyle bir şey yok ve yukarı yönlenmiş bir durumda. Desteği burada, üçgeni burada. Üçgen içerisinde yukarı doğru yönlenmiş bir durumda. Bakalım nereye patlayacak. İzleyelim, görelim. Şöyle Kords'a bakalım bir de. Kords'ta da yine arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir üçgen görüntüsü mevcut. Şöyle desteğimizi oluşturalım. Desteğimiz burası. Bakın bu sefer desteğimiz daha da aşağılarda. Şöyle yapalım. Evet, görüldüğü gibi bu şekilde. Yani burada aslında birçok destek çizebilirsiniz grafiklerde arkadaşlar. Şöyle hep dipleri bulun, hep diplerden alın. İşte şöyle koyun. Bakın şuradaki destekten sonra ki destek şurası mesela. Ondan sonra mesela şu desteğin üstünü bulabilirsiniz. Onu da şu şekilde çizebilirsiniz. Örneğin şuradan alıp şuraya atabilirsiniz. Dersiniz ki işte bu destek, bu desteğin altı bu destek. Yani burada birçok kendinize destek atabilirsiniz. Şöyle bakıldığı zaman işte görüldüğü gibi birçok destek kendinize oluşturabilirsiniz. Ben genelde hep böyle en altta olan gördüğümü buradan mesela şunun gibi en alttan desteğimi atarım. Burada da görüldüğü gibi bir üçgen görüntüsü var arkadaşlar. Acaba bu şöyle baksak bir filamayı andırır mı? Haftalığa geçtim şu anda.
Yani şöyle haftalıkta baktığınızda bir filama görüntüsünü andırıyor ve şu anda ve dirence, flamanın direncine dayanmış durumda. Bakalım yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek görelim. Kords'ta da zaten görüldüğü gibi burada dayanmış ve Kords da aynı zamanda sıkışmış durumda. Buradan ya yukarı patlayacak, yukarı gidecek, devam edecek veyahut da aşağı gelirse de o zaman hisse, yani burada üçgenin içerisinde aşağı doğru eğilmeye başlarsa üçgenin altına inme tehlikesi var ama yukarı gidecekse eğer ki şuralarda artık bir patlama, yani şu direncin üstüne çıkma görmemiz gerekir. Görüldüğü gibi mükemmel bir üçgen var diyebiliriz. Şimdi Vakko'ya bakarsak arkadaşlar, Vakko'da ne oldu bugün? Bugün bir %7'lik falan yükseliş gördü galiba arkadaşlar. Bakın 12.20'lere yaklaşık 12.10 küsürlere kadar çıktı ve 11.10 küsürlere kadar da düştü hisse, sonra toparladı. Burada bir tabii ki göç oldu. Başka bir hisseye göç ettiler. Burada bir grup vardı. O başka hisseye yarısından çoğu belki de göç etti. Göç edince ne oldu? Tahtacı da artık aşağıdan hisseyi toplamak istedi. Toplayınca da göç edenlerin sattığı hisseler hisseyi aşağı çekti. Tahtacının topladığı da hisseyi yukarı çekti. Bu şekilde burada bir oynama oldu. Şöyle gördüğünüz gibi buradaki desteğin üstüne bir ip bıraktı. Bu iyi bir şey, belki geri döner. Ama aşağıda gitmeye de devam edebilir. Tahtacı eğer ki istediği kadar lotu elde edemediyse hisseyi aşağı doğru sürmeye devam eder. Ama bizim gördüğünüz gibi desteğimiz burasıydı. 10.80'ler civarı. Dönerse de iyi olur. Dönecek mi? Aşağı gelmeye devam edecek mi? İlerleyen zamanlarda görelim bakalım. Dün zaten analizini yapmıştık ama bugün farklı bir şey yaşandığı için tekrardan burada olanı anlatmak istedim. Gördüğünüz gibi Vakko bu durumda ve şu anda göç edenlerin gittiği hissede tavanda şu anda ama orada da ne olur bilmiyorum. Şu ismini vermeyeceğim çünkü çok karmaşık işler var arkadaşlar. O yüzden orada da neler olacak belli olmaz. O yüzden boş verin. Vakko'da bakalım neler olacak. Biz ona bakalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.